Ha.
Yeşil abi zaten.
Tamam.
Ünlü ve çok güzel bakalım zaman gözleri
Lan. Heh. Neyse. Selam gençler. Ben Emir. Gördüğünüz gibi bugün Agar IO oynayacağız.
burada ablanın
O IO diye saymayın da IO diye sayın.
böyle ya aldı lens mi gelmedi?
Neyse girsin geliyorum.
Bir de burada gözleri kapatıp açıyor ama bari rengi değişseydi.
Umarım rekordur gitmez bu arada. Sanırım reklam.
Tamam, doğru.
Heh, tamamdır.
Yani
Sanırım reklam çıkmadı.
kaç puan veriyorsun?
O anda reklam çıkıyormuş.
Ben buna 10 üstünden
<laughs> Ne gülerim ama.
Ben Puppy'yi beğendim. Videonun başına da söylediğim gibi Puppy'yi beğendiğim için ben buna 5 vermek istiyorum.
Artık girirse arkadaşlar. Lan oyun biraz donuyor he.
Puppy'nin hatırına.
Oyun biraz donuyor.
Puppy'nin hatırına. Evet, geldik arkadaşlar bir sonraki karakterimize.
Eğer ki sizde de donuyor gibi gözüküyorsa biraz özür diliyorum.
Ben zannettim Puppy'yi elde gördüm.
Çünkü sanırım biraz fazla oyun yüklemişim.
Daha deminki Puppy kadar anladın mı yani?
Lan burada duvar mı? Aa. Tövbe tövbe, ne oluyor? Aa!
Bu
Papi bacak.
Ya direkt ölmem ha.
ayakkabıları böyle bir şey değil lan.
Niye durdurduysam bu arada.
Var.
Yanlarına da düştü.
Ama tatlı olmuş yani. Bunu görsem hani şey demem. Başka bir karakter demem.
Okey.
Daha fazla bu Puppy'yi.
Heh.
Emin değilim.
Tamamdır.
İkisi de
Neyse. Klasik girelim gene.
özellikle
Ya ama ya neden kaçış?
böyle ayakkabılarımız parlatılması falan diyor tabii.
Burada ben bunlar... Aa. Lan!
Bu ayakkabı parlamaz ki abi.
Ayakkabı, erkek ayakkabısı da siyah.
Evet, ben düşünüyorum. Sen neyse. Olabilir. Yine de emek verildiyse puan vermek istiyorum yani.
Hadi bakalım. Adamlardan uzaklaşa uzaklaşa büyüyeceğim. Oo, bunlar çok büyütür.
Evet. Diğerine geçiyorum Kübra.
Lan ben direkt büyüdüm ki.
Oo.
Kesin oradaki adam gördüğümüz gibi benim boyuma şu an yetişen adam kesin öldü.
Yok, Sevdiğini yapmışlar arkadaşlar. Poppy Playtime burada böyle var.
Lan bu sonucu böyleydi. Sonra domuzu döndü. Sonunda normal haline döndü işte.
Güzel istiyorum.
<laughs> Ya ben nasıl konuşuyorum lan?
Aslında
Bıdı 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 bıdı.
Ben de beğendim.
Oğlum Fenerbahçe'yi yiyecektim de.
bence.
Aa.
Buradaki kostümün kafasındaki şey çok güzel.
Ya gene mi?
Hatta fazla güzel.
Yahu.
Böyle hani kırmızı ya onun yüzü böyle değişik değişik.
Heh, tamamdır.
Arkadaşlar 10
Reklam çıkıp duruyor Allah'ını seversen.
Ben buna 8 puan vermek istiyorum.
Vallahi yanımda Türk vardı.
Ben buna 9 puan veriyorum.
Adamın ismi Türk.
Falan çok güzel olmuş.
Yok bir de Türk.
Evet, benzemiş.
Türk.
Gerçekten benzerlik var.
Türk. Oh.
İyi çalışılmış bir kostüm.
Bari biraz büyüyeyim be.
Geldik sıradakine arkadaşlar, bakalım.
Kendimi böleyim mi lan?
Evet.
<laughs> Hayır hayır.
Söyleyeceğim.
Aa, burada daha çok var.
Zorlanıyorlar. Düşünsenize bir taksi yani.
Lop lop lop. Bu arada bu her an tuzak da olabilir.
Ben de olabilir.
Ama ben yiyip kaçıp. Al, al işte. <laughs> Tuzak olabilir dedim. <laughs> Ama gerçekten de tuzak oldu.
Biraz daha iyi yapacağımı düşünüyorum.
Şu an 20.yim.
Buna da demeyeceğim.
Lan adamın ismi var, Cross. Löps.
Evet.
İşte bu. Diğer adamlar gibi yedim onu.
Saçları var. Saçları şey değil mi ya, bu Roblox'ta oynuyorlardı ya korkunç şeyinde.
Bu arada Rose kız değil mi? <laughs> Ben bilmiyorum.
Yani.
Evet.
Evet, Kübra'cığım.
Ya o da değil.
Şaka şaka biliyorum da.
Buna oy olarak kaç veriyorsun?
Onları seven kişi bana şey der kesin.
Ama sen pasta şey
Lan senin var ya.
Ama şimdi emek var sonuçta. Emek olduğu için puan vermişsin.
Ya tam lafımın üstünde.
Ellerini de boyamış arkadaşlar.
Oh, Türkiye.
Boyayla.
Allah. Türkiye kesin beni öldürür.
Değil.
Löps löps.
Elindeki oyuncak bile daha çok benzemiş. Özellikle şu kafası
En sev. Allah. Ah! Ya Türkiye'ye saldırabilirdin daha önceden de. Reklam gene.
Biraz sallıyor değil mi?
Heh, tamam.
Neyse. Kaç puan veriyorsun? Kaç para veriyorsun? Buna kaç para veriyorsun?
Para veriyorum. Buna 5 kuruş veriyorum. 5 kuruş.
5 kuruş. Evet arkadaşlar.
Allah.
Ben buna 5 puan veriyorum.
Bak bana saldırmayın.
5 puan
Ben normal normal oynamaya çalışan ve video çeken mal bir çocuğum işte.
çok beğenmedim. Olmadı.
Arkadaşlar sizden şu şeyde teşekkür ediyorum.
Ben de buna 3 puan verdim. Çünkü
Benim bir tane videomu 1250'lerde izlenme yapmışsınız.
değil, farklılıkları falan
Lan bu hep karşıma çıkıyor. Lan yuh Türkiye.
işleri iyi yapamamış falan.
Ha.
Ondan dolayı ben
Lan Türkiye öldü sanırım.
Evet, geldik sıradaki karakterimize.
Allah. Bu kesin beni de yer. Lan sıkıştım.
Oo.
Kesin yer var ya. Eminim.
Of.
Yuh.
Abi bu ne?
Ben şu...
Bu gerçek Huggy Wuggy. Oğlum iyi yapmış lan bari.
Lan.
Pamuk şeker gibi abi.
Bir tane çaldım bari. Bari bir tane çaldım kaçtım.
Bir şey diyeceğim. Kübra buna kaç puan veriyorsun?
Hop, Allah.
Ben buna 10 üzerinden 100 veriyorum.
Hop. Bari bunlardan en büyüğünü yedim lan.
Zaten gerçekten
Merhaba kanka.
Evet,
Seni yiyebilir miyim? Ah, Allah.
ben içeriden azar
Ödüm koptu he. Vallahi.
öyle ölür.
Ya. Ya neden benden daha büyükleri bana geliyor?
Ellerine
Tellerine sataşsınlar ya.
ve emek verildiği için ben 10 üzerinden 10 veriyorum.
Allah.
Kübra'cığım sen?
Aferin ben. Adamın dibine girmeye çalıştım.
Evet, o zaman bir sonraki video içerisinde.
<laughs> Burada ya. Neyse reklam. Tamam, reklam bitti. Burada sesim gelmiyorsa daha önceden de, yani bu videonun birkaç dakika öncesinde de falan sesim gelmiyorsa veya da gelmediyse özür diliyorum çünkü ben e-recorder'dan çekiyorum.
Bayağı.
Yani ben şey yapmak zorunda değilim değil mi?
Ten ve kıyafetinin mavi olması lazımdı.
Yok özel kamera falan filan yapmak zorunda değilim.
Arkadaşlar de bu halde
Neyse reklam çıktı. Ya hep de reklam çıktı.
devam ediyoruz. Bir sonraki karakterimiz.
Oyuna girer girmez öldü. Allah lan biri. Lan Türkiye adamı büyütüyor. Abicim ne yapıyorsun oğlum?
Evet, bunlar da oluyor arkadaşlar bu arada.
Ya öldü.
İnsansı bir
Sence bana ne yapabilirsin Rus? Neyse.
ne düşünüyorsun Kübra'cığım?
Adamlardan uzak durmaya çalışalım.
Konusunda.
Ve normal normal bunları yiyerek uzamaya çalışalım.
Mı bu yoksa
Sonra da adamları yeriz işte.
Yani bence belli salça vardı.
Böyle böyle uzarız. Burada kaç dakika oldu?
Ağzına salça sürmüş gibi gözüküyor.
Tamam.
O yüzden
ağzına salça sürüp yani dişler falan.
salçalı ekmeği yediğim
Yani bence güzel bir kıyafet şeyi olmuş. Hani insan
Ah. Aa!
okumuş
Kesin bu beni yer ha.
Yani evet olur.
Kaç. Lan.
Evet, korkutucu da.
Lan kesin bunlardan biri beni yer kesin.
Tatlı olmalıydı bence ya.
Doğru, ben bunlardan uzak duracaktım değil mi lan?
Evet, kesinlikle tatlı olmalıydı. Doğru söylüyorsun.
Ama onu görünce dayanamadım.
Kaç puan verdin?
Yani almaya çalıştım bir tane.
4 puan veriyorum.
4 puan verdi. Ben de o zaman 6 puan veriyorum. Bence o kadar da kötü değil.
Allah. Orada bir tane var, kaç.
Bunu da gördüğüm
Kendime böleceğim. Çünkü belki kendime böleceğim.
adam yapmış demeyin. Ondan dolayı ben 6 puan Kübra'dan da 4 puan.
Şu iki tane top gibi bir şey var ya.
Puan.
Yanlış anlamayın.
Mavi kafalı abla.
İşte ona basınca tak.
Değişik değişik. Ben merak ettim arkadaşlar.
Sanki sıkıyormuş gibi.
Sizler de anlamışsınızdır.
Ama sıkmıyor. Ve böyle iki tane olabiliyoruz.
Neyse.
Ya adamlardan uzak duralım bir ya.
Gülüyor.
Biz de ben ne kadar uzakta
Siyah sarılı
durursam durayım.
Oha.
Bunlar geliyor. Allah! Sıçtık, sıçtık.
Allah'ım yüksek bir anda korkudan.
Ya iyi ki ölüyordu.
Arkadaşlar bu ne lan? Bir anda görünce korktum.
Ölüyor Kübra.
Artık reklamlardan sıkıldım.
Bakalım kostüm.
Aa, gelme lan artık. Gelmeyin artık. Sıkıldım.
Mami.
Arkadaşlar burada gerçekten neden bana saldırıyorsunuz sadece oyunda? Mesela bu. <laughs> Neyse. Bana saldırmadı bu arada. <laughs> Allah. Ne yapacağımı biliyorum.
Yok bence hiç olmadı.
Bu ya bunun önünde bekleyeceğim veya da içine gireceğim. Onlar beni yerken küçültecekler.
Sultan'a benziyor.
İşte planım böyleydi. Lan, lan.
Yine de uğraşıldı.
Ya ona kaşınma bence. Senin ağzını.
Ama tam aradığımız gibi değil. Yani hani tatlı yuvarlak oval bir suratı var ya.
<laughs> Ana Mars. Mars mı o? Mars mıydı o?
Ablanın biraz da zaten mumlamasını olduğu için o biraz güzel gelmiş olabilir.
Neyse ha. Hey hey hey. Löps. Löps.
Onun dışında
Aa.
Yapamamış bence.
kostümünü beğenmedim.
İşte böyle tuzağa düşürüldüm işte.
O zaman bir şey diyemeyeceğim.
Ya yeter! Tek reklam çıkıp duruyor her girmemde ya.
O zaman Kübra'cığım puan vermek istiyorum.
Yeter ama.
Tam da
Sizin beni öldürmenizden anlarım da oyunda.
merak ediyorum sizlerin puanlarını da.
Lan neden reklam çıkıyor? Bu reklamlık oyun mu?
Bu tam bir abla. Annibella
Gel lan. Allah. Lan. Gerçekten geliyor. Gel lan <laughs> dedim.
gerçek abi.
Lan. Aa, sıkıştım.
Güzel çok daha
Bu da biraz benim suçumdu.
sevimli.
Kabulleniyorum. Benim suçumdu biraz.
Yani çok güzel, çok güzel olmuş ama konuyla hiç alakası yok.
Möp möps.
Hiç Poppy ile alakalı, Poppy ile alakalı bir şey değil yani.
S N I L E U N E.
Amca yanlamasına doğru uzuyor ya.
Ben kaçayım isterseniz. Ya şu beni yiyen geli. <laughs> Geli mi? Gerisi.
Bu üç karakteri karma yaparak ortaya çıkartmış. Mommy Longlegs, Puppy ve şeyi, Kissy Missy'yi karıştırıp böyle bir şey çıkartmış.
E. E.
Rockçı Mommy Long Legs gibisi.
Hop.
Böyle bir karakter.
Poppy.
Oha.
Poppy birleştirip Mami.
Adamı öldürdüm. Gel lan buraya. Mommy Long Poppy.
Evet. Arkadaşlar bunu tamamen açıklamıyorum.
Uydurdum işte.
Sen
Ups. Allah.
Yok. Ama güzel olmuş olarak.
Gelmeyin. Gelmeyin lütfen. Of. Kakaya bak.
Ablamıza başarılar diliyoruz.
Vay çakal. Benim küçüleceğimi biliyor ya onlar.
Bunu biraz önce oynamadık mı?
Ona değersem.
Yine karşımıza çıkıyor. Bu yine Ablacığım seni
Küçüleceğimi biliyor ya.
Ablacığım.
oynadığımız için biz bunu almak istiyoruz.
O yüzden. Hop.
Abi çıktı, özür dilerim abi. Evet. Arkadaki abimiz
Oha. Lan ne yapıyorsunuz?
Niye tutuyorsun?
Ne yapıyorsunuz lan?
Niye tutuyorsun? Kimin sen? Ne arıyorsun? Ne git git, tamam şaka yaptım.
Kesin şunlardan birine girecek.
evet. Güzel olmuş bence de.
Hop gel bakalım.
Canım kardeşlerim arkadaşlar bu abimize kaç puan veriyorsunuz?
Hayır, ona kendinizi büyütmeyin lan.
Renkler ve tasarım konusunda gerçekten uğraşılmış
Bana büyütün kendinizi. Uy, gel lan buraya.
cosplay olmuş. Kübra'cığım ben buna 6 veriyorum. Senden de puanını alalım.
Ben de 7 veriyorum. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Beğendim yani.
Kübra'dan da 7 puan geldi. Evet Kübra'cığım bugünün son cosplay ile birlikte bakıyoruz.
Oh mis gibiyiz. Vallahi mis gibiyiz lan.
Şimdi bu abla sence kime benziyor?
Allah lan beni yer.
Bu abla biraz Rihanna'ya benziyor.
Beni yer bu.
Biraz da Rihanna'ya benziyor.
Vallahi beni yemez, bu beni yer.
Hayır, Poppy Playtime'dan kime benziyor? Kübra, Rihanna yok Poppy Playtime'da.
Oy.
Kime benziyor?
Ama çok güzel. Neyse bilmiyorum ki. Bence Mommy'ye benzer belki.
Mami'ye mi benzer?
Mommy.
Tamam, ben de bir ikisi misi diyeyim. Sonuçta bir ablaya dönüşeceğini düşünüyoruz. Bakalım. Evet. Hop. Aa, Huggy Wuggy oldu lan.
Yav dip dibe yürüyoruz lan.
Güzel.
Dip dibe.
Ne yaptın sen ya? Ben ne diyeceğimi şaşırdım. Abla ne yaptın sen?
Ablanın büyük değişimi. Bir şey söyleyeceğim.
Vallahi şaşkınım. Lan 11 dakika olmuş.
Evet, bu ablaya kaç puan veriyorsun Kübra'cığım? Huggy Wuggy ablaya.
Oha.
Abla kafanı nasıl öyle yaptı? Kafanı nasıl üçgen yaptı? Çok merak ediyorum.
<gasps> Lan uy.
Ortadan iyice
Lan biraz sıkıntılı olmaya başladı he bu.
Ütü masası gibi duruyor.
Oha adama bak. Dev gibi.
Bu da değil olabilir.
Burada gel lan buraya.
Oluyor gibi istiyorum.
Oha adam kurtuldu.
Sizler bu ablamıza kaç puan veriyorsunuz?
Ben kaçıyorum.
Rihanna ablamıza. Rihanna bile yani Poppy Playtime oynuyor.
Ben bir tanesini yedim adamların.
Gibi giymiş yani burada, görüyorsunuz.
Adamın.
Evet Kübra'cığım kaç puan veriyorsun?
Ben kaç puan veriyorum? Ben 3 puan veriyorum.
Sıyrıldım lan.
3.
Komik olduğu için.
Evet, komik olduğu için Kübra'dan 3 puan geldi. Arkadaşlar ben de emek olduğu için tabii ki buna 5 puan vermek istiyorum.
Ben şöyle biraz kaçabilir miyim?
Sizler de lütfen yorumlara belirtin arkadaşlar.
Ehe.
Sizce gerçekten hak ediyor mu, hak etmiyor mu puanları diye.
Neyse. Hani arkadaşlar görüşmek üzere. Ben biraz da kendimi öldürürüm. Bay bay.